Reisler, hepinize selamlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'de incelemeler yapacağız. Bir iki tane maç atacağız. Umarım keyif alacağınız bir video olur, canlı yayın olur. Bu canlı yayından kesitler alıp üç iş günü içerisinde kanalımda paylaşacağım. İlk önce etkinliklere bakalım bir. Alcatraz Anarşi etkinliği mevcut. Alcatraz'dan maçlar atmamızı istiyor. on silah destek paketi nedir onu ben tam olarak anlayamadım. Bilen varsa bir yorum yapsın. Ben bunu tam olarak anlayamadım. Çoğu şeyi lootladım ama çözemedim ya. Orada yanlarda silahlar var. Mermi, mühimmat veriyor. Onları tabii ki açtım ama saymamış. Başka bir şey yapmak lazım galiba. Bir kez can kurtaran madalyası kazan. Bunda sizden istenen şey arkadaşlarınızı iyileştirmeniz, ayağa kaldırmanız. İki kez sığınıcı madalyası kazandı. Kendi kendinize heal basacaksınız, yani can basacaksınız. Üç kez ilk sekize girmemizi istiyor bizden. Ben bir kere daha gireceğim. Büyük ihtimal bu canlı yayında yaparız. Alcatraz oynayacağız bugün. bin mermi ateşte, yani düşmana bayağı bir hasar ver. üç bin metre mesafe git. yedi düşman öldür. İki kez ilk dörde gir diyor bizden. Bunu görevleri istiyor. Bunları yapmamızı istiyor. Ben çoğunu yaptım, görüyorsunuz. Ben duramadım. Ee, video için aslında iki gün, üç gün önce geldi bu sezon. Ben bunların çoğunu yaptım. Sizlerle sadece üstünden geçmek için yaptım. Çok uğraşmayalım diye. Motosiklet veriyor. Biliyorsunuz ben motorları bayağı seviyorum. Sonra bize batarya mozaiki veriyor. Bunu almak istiyorum açıkçası. Beleş karakter. Almak lazım. yedi yirmi dört sıramız oyun listesinde maç oynamamızı ve düşman öldürmemizi istiyor. Bu ne bilmiyorum. Yeni gelmiş galiba. Skor serisiyle falan hasar vermemizi istiyor. Bize karşılığında bunları verecek. Çizgi roman okuyabiliyorsunuz. Okumanızı tavsiye ederim. Çünkü on bin savaş bileti D P I'si verecek sizlere. Oynamanızı tavsiye ederim. Bence karakter bayağı güzel. Tavsiye ederim. Her gün girin ve buradaki karakteri alın. Burada da her zamanki günlük görevlerimiz var. Sezonluk görevler. Daha çok görevimiz yok ama ben sizlere anlatmaya çalışayım elimden geldiğince, eğer biliyorsam. Bilmiyorsam da o video zaten çekildiğinde buradan da alınır. Burada sizlere anlattıklarımı da orada derlerim. Doğal seleksiyon.
üç tane Battle Royale maçı. Battle Royale maçlarında üç kez balta girmemiş konumuna iniş yap. Battle Royale maçlarında balta girmemiş konumunda on düşman olur. beş kez hava yardımı aç. Battle Royale maçlarında herhangi bir saldırı tüfeği ile yirmi beş düşman öldür. Kişiselleştirilmiş bir silah ile Battle Royale maçlarında sekiz düşman, Battle Royale maçlarında sekiz düşmanı öldür. Battle Royale maçlarında üç düşmanı kafadan vurarak öldür diyor. Şimdi sizlere ben her sezon gösteriyorum ama bu sezonda göstermek istiyorum. Belki bilmeyen vardır. Hava yardımı silahlarınızı buradan kişiselleştirebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz silahları koyabiliyorsunuz. Benimkiler böyle. Hatta şunu da değiştireyim. Şeyi alalım oraya. Çok fazla karşılaşmıyoruz çünkü. Saldırı şu silahları kullanmanız gerekiyor görev için. Ben buradan C R elli altıyı alacağım ve bununla oynamak istiyorum. Aynen öyle. Sonra bunu ben biraz kişiselleştirebiliyor muyum? Eğer şeyimiz var mı? Kamuflajımız varsa bir almak isterim, nadir. Sıra dışı. Bunlar henüz açılmamış. Peki. Bu böyle. Bunu böyle yapıyorsunuz. İkinci görevimiz şehitlik. Bunun için çok oyunculu maçlarda savaş makinesi. Yani onu birazdan göstereyim. Hatta şimdi göstereyim. Şuraya geliyoruz savaş makinesi için. Tesisat. Çok oyunculu. Ee, burada savaş makinesi budur arkadaşlar, reisler. Bunlarla, bu silahla, bu yetenekle öldürmenizi, operatör becerisiyle öldürmenizi istiyor. Biliyorsunuz ben bunu bayağı kullanıyorum. Ben buna çılgınlık adını verdim. Ben bu adla anıyorum çünkü bayağı iyi. Hoşuma da gidiyor yalnız ha. Düşmanları patlatmak falan hoşuma gidiyor. Bununla yapabiliyorsunuz. Bizden bunu istiyor. yirmi kez intikamcı madalyası. Büyük ihtimal bizi öldüreni biz daha sonra daha çok öldüreceğiz. Öyle bir şey galiba. Bunu henüz bilmiyorum. Bakarız. yirmi kez parça tesirli el bombası. Şarapnel avantajı. Bir dakika. Şöyle yapalım. Tesisat. Çok oyunculuğa tekrar geliyoruz. El bombası bu. Bunu kullanmamız gerekiyor. Çok oyuncu maç yapacağız. Şarapnel nerede? Şarapnel burada mı acaba? Hayır, burada değil. Şehitlik avantajını burada alıyoruz. Etkinlikten alacağız bunu. Şarapnel nerede acaba?
Ben de sizlerle ilk defa bakıyorum göreve. Şarapnel nerede ya? Ha, buradaymış. Bununla öldürmemiz gerekiyor. Ben donandım. Ne olur ne olmaz hazır olsun. Pekala, sonraki görevimiz nedir? Bu değil. Onu da yaptıktan sonra ölümcül ekipman. Ölümcül ekipman galiba bu şeylerdir ya. Yeteneklerdir. Helikopter falandır galiba. E, bilmiyorum. Ona bakmak lazım. Nasıl bir şey. Şeflik avantajını kullanarak üç maç kazan. Zaten e, bunu yaptıktan sonra size bunu verecek. Ölümcül ekipman. Ölümcül ekipman neymiş ya? Ölümcül ekipman ne ya? Bir saniye. Ölümcül ekipman nedir? Onu nereden alabiliyoruz? Herhangi bir ölümcül ekipman. Ölümcül. Galiba bu şeyden bahsediyor. Helikopter var ya, galiba onlardan bahsediyor. Bakacağız. Yaparak göreceğiz. Şimdi en önemli şeye geliyoruz. Ama ondan önce bir sıralama maçına bakalım. Bundan bize ne ödüller verecek? Battle Royale bu arkadaşı verecek bize. Sizlere bunun videosunu izletebiliyor muyum? Bunun videosunu izleteyim ben size bence. Adam bayağı iyi yalnız ha. Yakıyorsun. Silahı da yalnız çok güzelmiş ha. Bu silahı almak isterim yalnız. Balta. Rakip knockout. Knockout. Adam yakıyor yalnız ya. Bize kimi veriyorsun bunun karşılığında? dokuzunda sonlanacak. Bu adamın adı ne? Bunu bilmiyorum. Bu adamın adı ne ya? Bir dakika. Bu adamın adı ne? Yok lan, baltaya ne girdim? Baltayı biliyorum zaten. Baltayı görüyorum. Usta üç. Larch'ı verecek bize. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Karakter iyi de daha iyi skin'i varsa onu getirseydiniz keşke. Böyle olmazdı ya. Neyse. İlk karakterimiz Rosa. Hoş geldin. İkili ajan. Silahımız, ilk silahımız bence bayağı güzel ya. Çok iyi. İkinci silahımız çok iyi değil bu bak. G K S için, Y K S için daha iyi şeyler gelmişti öncesinde. Paraşütümüz böyle, bombamız böyle. A T V için böyle bir skin gelmiş. Bu silahda böyle bir skin mevcut. Kaptan Price geldi, yüzbaşımız. Hoş geldin.
Sektir ve vur. Galiba biraz geç kaldınız. Bu işler bitti çoktan ya. Futbolla alakalı şeyler çoktan bitti. Bilmiyorum, başka devam eden bir turnuva mı var? Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi dışında. Yeni silahımız Max dokuz. Bayağı iyi. Yani şey gibi, Q Q dokuz gibi galiba. Onun gibi bir silah. Denemek lazım. Çok oyunculu maçlarda deneriz. Beyzbol sopamız mevcut. Her zaman olduğu gibi böyle bir grafitimiz mevcut. Silahımız bu şekilde. Pompalımız var. Domino. Domino da geldi. Burada palyaçomuz mevcut. Palyaçolarımız da bayağı değişiyor. Onları da giydiriyorlar artık. Onlara da skin geldi. A K kırk yedi için bir skin gelmiş ama çok da güzel değil. Bu güzel bak. Bu olabilir. Bu güzel. Bu ne? Sırt çantası. Bu ne oğlum, küçücük. Boyutları küçülmüş yalnız. Başka helikopterimiz kullanamıyoruz. Ve Swap darbe. Ve onun başta gördüğümüz silahın onun yakıyor yalnız silahı. M X dokuz yakıyor yalnız ha. Güzelmiş, ben bayağı beğendim. Savaş bileti böyle reisler. Bana sorarsanız güzel. Yani idare eder bir sezon. Bazı silahlar için getirdikleri skinler çok güzel değil. Daha önce getirdikleri daha güzeldi ama iki üç tane silah beğendim ben. Bakacağız. Bu arada çekilişlerimiz mevcut. Onlara da bakalım. Firebreak için bir çekiliş mevcut ve onun silahı A S M on için Karanlık Ajan. Mezar gezgini, bir dakika. Buna baktık. Her şeyi Kadir çekilişi mevcut. Ghost'u alabiliyorsunuz, intikam. Riley ile geliyorlar köpeği. Pompalı galiba. Shorty. Ona baktık. Mezar gezgini çekilişimiz var. Bu da zombiler için gelen bir şey. A G R beş yüz elli altı bayağı iyi ya. Ben bunu istiyorum aslında ama nasıl alırım bilmiyorum. Serap zombi katili. Bak bunu almak isterim bak. Bu karakteri çok seviyorum. Bunu almak isterim. Ama alacak param var. Yok, maalesef para yok. Almak isterim ama yok abi, para yok. Spectre için bir çark var. Ve onun silahı tip yirmi beş için bence iyi şeyler mevcut. Sezona baktık. Günlük ödüllere baktık.